I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away. You ain't getting through me.
Feel The Gamers herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir map'le karşınızdayız. Mert'le beraber.
Map mi? Modla bu.
Map değil mi aga? Aga işte her neyse ya. Aa, çok güzel. Neyse, Hexxit oynuyoruz Survival modda.
Bu
Şimdi Mert, burada güzel ağaçlar var aga. Dur lan, bu ne?
aga önce bak Hexxit'te Trick Applicator modu var. Baltayla ağacın en altındaki bloğu kırdığında bütün ağaç dökülüyor.
Biliyorum. Aynen.
Onun için balta yap.
Yapacağım da dur. Baştan şu ağaçları bir...
Neredesin?
Aga ağaç kırıyorum da geliyor mu lan? Ha, geliyor.
Neredesin oğlum? Niye kayboldun lan?
Aga şu taşlı bir yer var ya, oraya doğru gittim. Aa, siktir, düştüm. De.
Niye gittin?
Kaç sürümdü bu aga şu an oynadığımız?
1-5-2.
Tamam, ben crafting table yaptım, şu koydum şuraya.
Oğlum nereye gittin ki sen ya?
Abi az önce önümden geçtin ya, yuh ya.
Görmedim.
Aynı yola tekrar çık, görürsün beni. Orada ağaç kuruyorum, bir tane mal var orada.
Ne görmedim?
Bak şu an arkana dön. Bundan sonra ilerle, sağa doğru bak, git.
Gördüm. Evet.
Sana da yapıyorum balta.
Yap.
Al. Haydi. Şimdi Mert.
Biz tek. Ne?
İlk olarak ev yapacağız. Güzel bir ev yapalım. Ya da yok, kıytırıktan bir şey mi yapalım yoksa?
Aga sen ev bana bırak.
Evi bana bırak diye yok.
Ama buraya yapma.
Ya buraya yapmayacağız. Buradan ağaçları toplayacağız. Aga bir de sen şey yapsana, kazma yapsana ya. Taş maş al, taş balta yapalım. Olmuyor böyle. Kırıldı. <laughs> Lan toplasana, bunları niye bırakıyorsun? Terbiyesiz. Ha, bunları ben bırakmışım. Aa, yine düştüm.
Ne yap? Kazma yapıyorum.
Saat şu an. Aynen. Saat şu an 1:30 gibi bir şey herhalde. Biraz ondan sessiz, biraz da yorgunuz. Bu arada Galatasaray kupayı aldı. Değil mi Mert? Ne hissediyorsun? Mert'i zorla Galatasaray yaptım bir maçlık.
Helal olsun yani.
<laughs> Son günün yazdıklarını attım, gördüm. <laughs> Resmen tehdit ediyor ya.
Oo, 53 tahta var bende, dur şunları. Tahta derken odun. Oh iyi. Yapsana güzel bir balta. Ben toplayayım ağaç. Odun yapayım.
I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed in my arms. You're safe and sound without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. And I don't know any roads that lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home. Your lips, it tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed in my arms.
Şimdi oldu, yanlış şeye basmışım. İnşallah sıkıntı çıkmaz.
Hiç mi video çekmedin? Ne oldu ya?
Yok, çektim çektim. Yok lan, az önce yanlışlıkla alt ekrana geçince kapandı. Öldürme lan beni, öldürme öldürme. What the fuck? Fuck the system. Ah! Ah! Aga yok ya. Bizim acilen şey bulmamız lazım. Mert.
Bir dakika.
Tamam.
4 tane şeyden, örümcek ipinden bir tane yün yapılıyor. Yünle de yatak yapılıyor.
4 tane örümcek ipi. Siktir.
Ne oluyor lan?
Sikeyim.
Ne oluyor lan öyle?
Abi düşündüğüm şey mi? Evet.
Enderman.
Allahu Akbar.
Ne?
Lan uçtum. Şey lan, yıldız. Aldım.
O ne ki?
Star Piece.
Ha? Koş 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 Enderman.
Star Piece.
O ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Lan uçuyorum.
Aa, Boss Creeper. Boss Creeper. Patla. Kaç kaç kaç.
Bir şey bana vurdu zaten, zehir attı.
Boss Creeper'ı öldürmemiz lazım.
Allahu Akbar. Abi uçuyorum lan.
Kaç ama patlamasın. Sakın patlamasın. Ya abi. Sana kaç diyorum.
Abi ben vurdum, senin oraya gelince patladı. <laughs> Bir vurdum uçtu. Neyse, ne çıkacaktı ki ondan?
Güzel itemler çıkıyor bosslardan.
Bak şu chest'e koydum Star Piece.
Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Araştırırız ya. Olmadı bilen varsa yorumdan yazar.
Tamam. Star Piece'ten Starstone yapılıyormuş. Starstone'dan ne yapılıyor?
Abi
Starstone'dan da Skybeam Block yapılıyormuş. Skybeam Block'la da hiçbir şey yapılmıyor.
Mert, aga sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Sen oradan bir altın demişim, demir kazma yapsana ya.
Yapayım.
Horse white. Seni öldüreceğim ha. Aa. Oha, kapıdan geçtim, domuz yerine çıktım. Neyse. Aga kılıç mılıç da yap istersen, şunları avlayalım ya.
Bir dakika.
Abi burada hiç şey yok lan. Koyun yok.
Kazma yaptım, geliyorum diamond.
Mecburen şu an aynen spawn point çekeceğiz de ben. Dur. Şu an ben farklı bir hesaptayım. Benim hesap gittiği için mecbur buna girdim. Ondan bırak FTG çıkıyor. Lanet olsun. Aa, atlar ötüyor. Ne var lan? He? He? Siktir. Siktir peşimde. Lan. Bu ne? Zürafa mısın sen? Sen saldırıyor musun? Oha, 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 bu da saldırıyor. Aa. Aha, koyun buldum, koyun buldum, koyun buldum, koyun buldum. Aga koyun, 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 koyun. Koyun, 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 koyun.
Ben de buldum. Aa, iron shovel.
Ah, iki. Sen ne lan? Koyun. Domuz galiba. Koyun, koyun. Ay, yaban domuzu. Koyun, koyun. Hop, 3 yün etti.
6 diamond.
Topladın mı? İyi. Lan dur lan yerinde. Yerinde dur lan. 4 etti. Abi öleceğim galiba. Harbiden öleceğim.
Niye ki?
Aga açlık 0. Aa, köpek.
Açlıktan ölmüyorsun yalnız.
Biliyorum, yarım kalp bırakıyor. Hadi yürü lan. Heh. Ya, başka koyun. Abi iki koyun daha ya. Sende hiç yün var mı? Bir tane falan şeyden. İpten mipten yaptığın. He? Azıcık sesin çıksın. Bir şey duyulmuyor.
Lan bu şey bana vuruyor dikenle.
Abi nereye geldim? Nereye? O şeye geldim galiba. Everest'e mi geldim? Bu ne? Aha, kum.
Aga kum topluyorum ya.
Oğlum 6 tane getirsen yün yeter.
İşte 4 tane var. Abi sesler geliyor ama inşallah çok ses çıkmıyordur. Sanırım çok. Aynen öyle. Aşırı çok hem de.
Ben de şuradan diamond set çıkartayım bunu.
Aga bir baktım sesi 64.
11 diamond oldu.
Kaç kum getireyim?
Ne bileyim, kum önemli değil.
Niye, cam için? Her taraf açık dursun istiyorum ben.
Cam. Tehlike.
Değil.
Camdan creeperlar seni görebiliyor.
Görsün. Anlamak. Abi bir ses geliyor ya. Duf, duf, bir şey vuruyor. Harbi korktum ha, ben şuradan uzaklaşayım. Yalan yok yani, korktum aga. Sen olsan sen de korkarsın. Arkadaşlar bu Mert'in bana yaptığı ibneliği söyleyeyim mi size? İbne ben işte çalışırken benim telefonumu kilitliyor. Evdeyken telefonu öttürüyor İbne. O Android cihaz yöneticisine ayrı söveceğim zaten. Bir daha yapacağım mı?
Yapacağım.
Al işte. Oğlum şunu bazı önemli işlerimi yaparken yapma lan. Korkuyorum oğlum. Yani çalışmak gibi yanlış anlaşılmaz. Lan. Ulan açlıktan şey yapmış, canım azalıyor. Korktum, bir şey vuruyor sandım. Abi her yer beyaz at kaynıyor ya.
Beyaz beygirler.
Ah. Ölüyor bu. 5. Mert şunları da toplasın, eve yakın bir yerde var. Bu ne lan, ayı. Siktir, kaç. Aa salak kovalamadı. Hatta sıkıştı lan o. Aha kendi kendine ölüyor. Aha aha aha. <laughs>
Arkamdan kendi kendine. Ne gülüyorsun?
Aga ayıya bir vurdum, sıkıştı oraya, kendi kendine öldü. <laughs> Hem de yünle vurdum. Yün her şeyi yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kere vurmak bile yetiyor. Şimdi evi bulabilirsem eğer açlığım yok olacak.
Koordinat vereyim mi?
Verme. Ben kendim bulacağım. Çünkü buldum. Nasıl buldum dersen pembe ağaçları görmeye çalışarak buldum hem de. Ve seni tahtalarla aşağı inip aşağıdan yukarı çıkışının şeylerini görünce rahatladım.
Buralarını ben hızlandırırım ya. Çok sıkıcı geçiyor. Yün bulmak biraz. Mert evi boş bırakmış. Eve kara atılmış şimdi. Aha! Yanlış yaptım. Yatak böyle yapılmıyor gençler.
Evdeki fırına ve chest'e bakınca anlıyorsun zaten.
He?
Evdeki fırına ve chest'e bakınca anlıyorsun.
Evet. Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Aga bir tane yatak koydum ya.
Diğerini niye koymuyor?
Çünkü başka yok.
Niye bitmedi? Yetmedi mi?
Ah, yetmedi. 4 tane çıktı.
Diğerini de örümcek öldürerek alacağız artık.
Kaç tane şey ip istiyordu o?
4 tane ipten, örümcek ipinden bir tane yün yapılıyor.
Aga ben kendime 2 tane kılıç yaptım, tamam mı?
Niye böyle bir şey yaptın?
Malzemeleri de büyük chest'e koydum. Ben gidiyorum azıcık.
Oğlum niye öyle yaptın? Kılıç yaptın lan, bir tane dev kılıç yapacaktık.
He?
İkimiz de dev Giant Sword yapacaktık yani. Ha, demir mi yaptın?
Nasıl yapılıyor?
Ne yaptın?
Yo. Aga böyle oluyor mu?
11, 11 tane diamond. Taşla niye yapıyorsun lan? Bir sürü demir var. Demirden yapsana.
Aga demiri şimdi harcamak istemiyorum. Neyse ya da yok yok, gerek yok, ben şey yapayım şöyle ufaktan öldüreyim hayvanları, azıcık yemek yapalım.
Al dünya kadar demir var.
Elmaları yiye yiye elma kalmadı. 2 tane elma kaldı. Neredeydi onlar? Ha burada. Allah Akbar. İnşallah mouse sesi gelmiyordur ya. Abi blaze sesi duyuyorum. Hayır. Oha. What the fuck?
Dünyada Blaze mi var?
Evet. Allah Akbar. Abi her yer şey kaynıyor. Şu şeyler. Neydi o? Adını söyleyemiyorum şu an.
Nerede?
Adını söyleyemediğim şey kaynıyor.
Nerede?
Neydi o? Hani
Neredesin onu söyle.
bak şu an sağına doğru geri gel. Sağa bak. Zıplıyorum. Bak geri gelsene. Aga şu şeyin alevli yeri görüyor musun? Yanıyor bir şey orada. Abi 3 tane blaze var içeride.
Aa Blaze. Tam kırarız gel. Yalnız bu şey kulesi. Gir gir gir. Yeraltı kulesi bu.
Öldüm.
Evet kaçıyorum.
Sana vurdum sanırım.
Örümcek var. Ama mağara örümceği.
Biri öldü.
Zehirliyor la bunlar.
Abi biz bunları öldüremeyiz ha. Kırmamız...
Şunu alsana ben. Şunu al.
He?
Al al al.
Niye verdin ki?
Ölüyorum Kubi.
Öl.
Ölmek istemiyorum ya. Kubi bu kuleyi basacağız biz.
Allah akbar. Aga bu bölümde ben kafaya taktım burasını ya. Aha örümcek örümcek örümcek. Aa bu farklı örümcekmiş.
Mağara örümceği onlar.
Aa aşağı düştüm.
Kanka neyse şimdi aksiyona girme.
Abi. Aga ben girdim aksiyona. Çıkamıyorum. Çıktım, tamam tamam. Yok aga bu ne istiyor şu an biliyor musun? Aha örümcek ağı. Aha 3 tane. Aga buradan çıkartabiliriz.
Bende bir tane var.
Chest'te de 2 tane var.
Tamam gel gel oğlum.
Az önce arkadaşlar TP attım ama şu an yatak olmadığı için mecbur atacağım çünkü çok uzakta. Kaç tane var sende? Bende 4 tane var.
Bende 3 tane var. Bir tane lazım.
2 tane de chest'te var.
Yün kaç tane var?
Bir tane.
3 tane yün lazım. Demek ki 12 tane şey lazım.
Lan chest'te bir tane var. 4 tane bende var. 2 tane chest'te vardı. 7.
Bir tane de ben alınca bende 3 tane oldu işte.
Ha. O zaman ben oraya tekrar gireceğim. Al şunları Mert.
İyi alayım.
Chest'te bıraktım.
Tamam işte bırak. Ben madene bakayım.
Ben tekrar aga oraya gireceğim ya. Neyse kaskım hasar görmesin aga, ben kaskı çıkartıyorum.
İyi.
İlk bölümden biraz aksiyonlu oldu.
Kaç levelsin?
He? 3. Of. Abi ben oraya yine gireceğim ya. Çok güzel. Lan uçuyor. Mert orasını almamız lazım aga. Sen şeyle gireceksin oraya. Kazmayla. Ben öldüreceğim paso.
Bende var ama zırhsız girilmez oraya.
Aha, elinde bunun ağı var lan. Ağ demişim şey. İp. Abi ölmemem lazım, ölmemem lazım. Zehir yedim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. 3 kalp. Oha! Abi o nasıl zombi lan? Lan niye burada spawn point attım? Aa ben zaten... Tamam ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Aga patladı, ben ne yapayım? Şimdi Mert, bende bir tane daha var. Kaç yün etti? 5 burada. Yünler nerede lan?
Vurdum.
Etti 2. Bir tane de A kaldı. Abi ben oraya tekrar...
Bir tane A ver.
İşte elimde bir tane kaldı.
Ver. Ver bana.
Al. Şunu da al.
Tamam oldu yatak.
Şunu da al. Şunu da al. Lan niye kaçıyorsun? Tamam aga, yatak olduysa bir uyuyalım ya.
Sen yap yatağı.
Ya sen yapsana.
Kendine uçma.
Yapsana. E ben mi yapacağım?
Nerede yünler?
Orada chest'te işte.
Tamam tamam.
Ay. Bence aga uyu. Ondan sonra neyse sen koy yatağa. Ya uyusana.
Tamam bir dakika lan, şarkıyı niye kapattın?
Senden ses geliyor zaten bana. Neyse. Şimdi ne yapalım, videoyu bitirelim mi yoksa devam mı?
Şarkıyı yapamaz. Ne?
Bitirelim mi devam mı?
Bitirelim ya.
Bence biraz daha
Video dışında evi tamamlayalım.
devam edelim aga. Aslında ilk olarak ne yapalım aga biliyor musun? Şimdi 23 tane demir var ya. Ben setleri hazırlayayım.
Olmuyor ki, bir kişinin bile seti çıkmıyor öyle. Ya ben demir kazarım, sorun yok.
Al aga şunları.
Ne?
Attım yere.
Çık, çık, çık.
Diamond'la da chest plate yapıyorum.
Bir tane chest plate oluyor yani.
Aynen. Sana şimdi ne lazım? Şu anlık bana ayakkabı lazım, sana zırh. Neyse onu da bir dahaki bir şeyde yaparız ya. Yeter şimdi bu kadar. Neyse fazla uzatmayalım aga. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Like'larınızı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.